Açlığı yalnız kendi büzülmüş midesinde değil, çocuklarının da büzülmüş karınlarında duyan bir adamı nasıl korkutabilirsiniz? İnsan bir düşünce için acı çekmiyor ve ölmüyorsa, işte o zaman korkun. Bu tek nitelik insanın temelidir ve insan bu tek nitelikte evrende en üstündür. İnsana ancak parayı verip düdüğü çalacak kadar hürsünüz diyorlar. Eğer ileriye doğru adım atılmasaydı, eğer insanlarda ilerleme açlığı olmasaydı, bombalar patlamaz, insanlar birbirlerinin boğazlarına sarılmazlardı. Düşündüm, düşününce sözlerin altında daha derin anlamlar buluyor insan. Bir tek şeyi iyice öğreniyorum, her zaman, her gün, hep aynı şeyi öğreniyorum. Başın dertteyse, canın yanmışsa, bir şeye ihtiyacın varsa, fakir insanlara git, sana ancak onlar yardım eder, yalnızca onlar. Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın, beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada bir kitap.